Millet emekli oldu güzel yiyor. Dul kadınlar bakılıyor, gençlere bakılıyor, öğrenciye bakıyor. Herkese bakıyor devletimiz. Allah bin kere razı olsun Cumhurbaşkanımızdan. Daha ne olacak?
10 gün ö- bak 10 gün önce ne?
Millet kim aç? Kim aç? Herkesin altında araba var.
Var.
Gençlerin.
Var.
Ondan sonra e, kapısında da var.
Dinleyelim abi sen de cevap.
Vakıtsında da var araba. Herkeste var araba.
Arabaya binmek lüks mü?
Kimse aç değil. Daha bak çarşıya bak.
Olsun abla.
Cumhurbaşkanımıza Allah razı olsun. Ona hayırlı ömürler versin. O sayede yaşıyoruz. Elhamdülillah bugünümüze çok şükür. Çok şükür. Vallahi niye yaşıyorsun? Kim aç?
Abla.
Kim aç?
Bak
Kim aç kardeş?
Dinleyelim
peygamberimiz şimdi abla bir bak
Kim aç?
bağırmadan ablacığım. O adam dinledi seni.
dinle dinle beni. Şş. Şimdi bak senin anlattığın dinledin.
Kim aç?
Şimdi
Elhamdülillah kim aç yani?
Ya dinleyelim belki aç çıkacak burada.
açlık neye göre açlık? Abla.
Tayyip Erdoğan'ın say- sayesinde imamlar maaşını aldı, memurlar maaşını alıyor dört dörtlük. Kim aç? He? Kim aç?
Abla burada aç diyen yok zaten.
Var mı iyi olan? Kim var?
Açlık ne?
Çıkarın.
Abla açlık nedir?
Şimdi herkes evine söz geçiremiyor. Evine söz, çoluğuna çocuğuna söz geçiremiyor. TikTok'larda çalışsın millet. Benim kardeşlerim e, esnaf çalışıyor. Adam diyor Türk işçisi bulamıyoruz dükkanlarda diyorlar.
Abi böyle gelin de esnafa sıkıntı olmasın.
Çalışsın.
Yolu kapatmayın eğer dinleyeceksiniz.
Çalışsın. Çalışsınlar.
Abla sen ne ufak bir kelime.
He, çalışsın herkes.
Abi, ablacığım bir dinler misin?
Arkadaşlar da şahit. Abla dinler misin?
Bir a- çocuk da adam da bir şey söylüyor çocuk diyor.
Abla açlık nedir? Açlık nedir?
Kim aç? Kim aç?
Abla açlık nedir?
E, elhamdülillah benim eşimde maaş var yarım ama çok şükür diyorum.
Abla hep kim aç diyor.
Allah'ım bu ekmeğimizi de almasın diyorum.
Abla açlık nedir?
Bin şükür diyorum.
Abla açlık nedir?
Ablacığım.
Bin şükür diyorum.
Ablacığım.
Bu ekmeğimizi
Açlık nedir?
Ablacığım.
almasın.
Abla bak.
Zalimlere eziliyor. Za- Müslümanlara bir şey yapamıyor. Daha ne yapalım kardeşim?
Ablacığım bir şey sorabilirim sana.
Abla açlık nedir?
Bak 50 kişi bizi bekliyor. Açlık nedir?
Beklesin.
Açlık nedir?
Niye? Nasıl açtık yani? E Filistin'de yaşıyorlar ya, Filistin'de yaşıyorlar. Z- Zalimler eziliyor, şey, zulmediyorlar.
Peki bak peki ben sana bir şey söyleyeceğim abla. Tamam ben gece Abla ben a-
Benim okumuşluğum yok. Ben üniversite mezun değilim. Ben bir ev hanımıyım.
Tamam.
Çocuklarımın başındayım elhamdülillah. Ben de yetiştirdim dört tane çocuk babasız. Elhamdülillah diyorum. Devletime dua ediyorum. Eğer olmazsa bu ülke bir daha dağılırdı kardeşim.
Niye abla?
Niye? Kim ne yaptı?
Abla bak.
He? Herkes İslam'ını yaşıyor. Herkes özgür. Kadınlar ehliyetini aldı. Altında ağzında sigara, altında araba.
Bunlar lüks mü?
Erkeklere boyun eğmiyorlar.
Konuş.
Ha, ellerinde telefon, TikTok. Kim aç? Kim aç? Hiç kimse aç değil kardeşim. Elhamdülillah. Vallahi kimse aç değil. Kimse aç değil.
Bunu yayınlamazlar,
Bugünümüz
Abla bir şey sorabilir miyim sana?
yayınlamazlar.
Vallahi
Bak dinler misin?
Tam da
ben AKP'liyim.
Abla bir dakika.
15 senedir, 20 senedir de AKP'liyim. Yine AKP'liyim.
Abla abla benim sülalem de oy veriyor. O sıkıntı o değil. Ben sana bir şey söyleyeceğim.
adamı bir dinleseydik ya hiç konuşmadı vallahi.
Yapıyor. Gayet ne? Vallahi asgari ücret ne kadar zam olursa olsun gıdaya, peynire, zeytine zam geliyor. Ben, ben bu işten bir şey anlamıyorum. Ben de esnafım. Ama dön gel. Bugün zeytin kilosu 200 lira.
Kira 15 milyar çık çıkabilirsek.
Esnafta fırsatçılık var diyorlar abi.
Yok bizim Taşkentliyim ben o derece fırsatçılığımız yoktur. Bu kalabalık üçte biri yok Taşkent'te yok. Kalabalık sakin bir memleket.
Daha önce oy verdik mi?
AK Parti'ye verdik.
Pişmanlık var mı?
Yok Allah pişman etmesin. Yap gide gitmiş.
Olan oldu diyor.
<laughs> Tabii ki.
Bir daha destekler misin?
Tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanı destekleyeceğiz.
Lüks yaşıyor.
Öyle mi abi?
Çok lüks yaşıyor.
Nereden geliyor abi bu para? Abi alım gücünüz düştü biraz da maaşlara biraz da zam geldi.
Biraz biraz değil tamamen düştü.
Ya yüzde yüz bu devirde emekli mağdur.
Do- Domatesin kilosu 64 lira.
Yüzde yüz.
Ne yaparsın?
E bazıları günle falan emekli olmayı kaçırdık diyor. Olanlarda
Aa,
Onlar ha, onlar fazladan alacak o parayı.
olanlarda pişman galiba.
Çalışıyor fazladan alacaklar. Hakikaten emekli olanların durumu çok kötü. Yani herkes biliyor bunu. Saklamaya lüzum yok.
Geliriniz giderinize yetiyor mu?
yetmiyor işte. Me- Bu neden bahsediyoruz ki? Bak şurada ta- döner kaç lira? Bak orada ne yazıyor?
30. Ben ilk başladım o döner iki buçuk liraydı.
Ayran 1 liraydı. Tam karnını doyuruyordun. Şimdi herkes e, lokantaya götürmüyor. Hadi seni simitçiye götüreyim diyor.
Daha önce oy verdik mi?
He?
Oy verdik mi daha önce?
Ben oy, oy vermedim, vermem de.
Devirde yaşıyoruz. Hangi hükümetin zamanında yaşıyoruz ya?
Ciddi mi söylüyorsun abi?
Daha böyle gör- görülmemiştir. Tamam bak.
Biraz anlatırsan sen.
Hangi televizyon?
Kendi kanalımız tarafsız kimseden yana değiliz.
Hangi televizyon?
Kafana göre konuşabiliriz.
He, abim ben 78 yaşındayım.
Maşallah.
Daha böyle iktidar görülmedi, görülmez de.
Niye abi? Biraz anlatırsan sen.
Görülmez abi bak. Görülmez.
İyi mi kötü mü yani?
İyi, şahane.
Her şey çok pahalı.
E millette para var diyorlar. Lüks yaşıyorlar diyorlar.
Yalan söylüyorlar.
Niye böyle bir şey yapıyor bunlar?
Yalan söylüyorlar. Bak millete bak bir şey yalan.
Seçimle ilgili düşüncen nedir?
Evet değişimden yana verdim yani.
Öyle mi? Sen de mi değişimle?
Evet.
Niye böyle bir şey düşündün mesela? Seni ikna eden neydi değişime yani?
Elikten de neydin? Hiçbir şey iyi gitmiyordun yani. Onun için yenilikte fayda var.
Emekliyiz değil mi?
Evet.
Nasıl emeklinin durumu dayıcım?
Çok kötü. Çok kötü. Hadi iyi günler.
Niye zor durum?
Vallahi ne bileyim. Yani de- a- ben de bir çözemedim.
Ben de mi çözemedim diyorum.
Piyasada bir darlık var yani.
Aynen öyle.
Bayağı ekonomi pek iyi durumda diyemeyiz yani.
Seçimlerle ilgili düşüncen nedir? AK Parti ilk defa ikinci oldu.
İlk defa ikinci oldu. Normal seçim olmadığı için biraz de- yani halk ders vermek için öyle o yüzden oldu yani.
O yüzden oldu. Tepki mi gösterdim diyor.
Tabii normal genel seçim olsa bu kadar olmazdı da. E, Şey seçim olduğu için biraz tepki aldı.
Biraz tepki aldı diyor.
Ona göre de ders alacağını zannediyorum. Ama hala AK Partiliyiz ayrı bir konu.
Ya kendilerine gelince 96 milyon oluyor da bize niye olmuyor 10 bin lira?
Tem diyor. Size niye olmuyor abi?
Bağımsız olduğumuzdan.
Öyle mi? Daha önce oy verdik mi?
Tabi.
20 sene vermediysek 15 sene verdik. Bu, bu sefer vermedik vermeyeceğiz de artık.
Pişmanlık var yani.
Ha, vermeyeceğiz artık ha.
Sen de mi vermeyeceksin abi?
AK Parti.
AK Parti vermem.
Niye abi? Abi işte simit yiyorsun ne güzel.
Perişan etti bizi. Kaç para haberin var mı şimdi?
Nasıl abi ekonomi? Çocuk da var galiba bilmiyorum.
Ekonomi biraz sıkıntı abi. Vallahi inan bazen oluyor çocuğa bezini bile zor alıyoruz yani.
Bazı dayılar diyor ki mesela biz diyor yengeleri diyor evde bırakıyoruz diyor çarşıya çıkarken diyor.
Tabii canım yengeye şimdi çıkarsan abi her şeyi istiyorlar yani anladın mı? Sıkıntı abi. Ekonomi çok sıkıntı abi gerçekten. Hani Erdoğan ekonomi ekonomide bir sıkıntı olursa benden sorulur dedi ama hiç yani hiç peşine düşmedi yani.
Daha önce oy verdin mi?
Ben yıllardan beri AK Parti iktidara geldiğinden beri ben AK Parti'ye oy veriyorum.
Pişmanlık?
Ee, pişmanlığım yani ekonomiden dolayı pişmanlığım yani.
Yaşıyor diyorlar. Doğru mu?
Yaşıyor abi yaşıyor. Daha ne olacak yani?
Yaşıyorsun sen abi. Para yetiyor mu yani?
İyi kardeş. Yitiyor ne var ya? Yitiyor ya. Yitiyor. Çoluk çocuktan geliyor. Ufak tefek var. İdare edersen çok para bir şey. Ne öyle ne yapalım yani?
Mecburuz diyor.
Allah bundan geri koymaz. He he. İyidir iyi.
Lüks yaşıyormuş.
Berbat. Demek ki tabii Türkiye'de lüks yaşıyor canım.
Abi niye bu kadar lüks yaşıyorsunuz ya?
Ya çok para veriyor da ondan lüks yaşıyor. Ya yani. Tabii ne yeter. Kendisine yetiyorsa bize de hayda hayda yeter.
Daha önce oy verdik mi?
Yani. Nasıl?
Daha önce oy verdik mi diyor.
Verirsem şerefsizim.
Emekliye para çok diyorlar.
Çok lüks yaşıyor gerçekten.
Allah Allah. Nereden geliyor bu para?
Ve emekli maaşından
Para nereden geliyor? Ne kadar alıyorsun?
boş ver onu. Sö söylemiyor.
Nasıl ya? Fiyat fiyatlar nasıl? Markete pazara rahat girebiliyor muyuz?
Valla şimdilik e, burası iyi ama bazı yerler hiç fiyat istikrarı yok.
Daha önce oy verdik mi?
Maalesef. Elbette.
Pişmanlık var mı?
Büyük ihtimalle.
İyi dediler abi.
Kim dedi abi?
Buradan bazı dayılar diyor ki çok iyi diyor. Bunlar diyor şükür etmiyor diyor.
Abim şimdi ekonomi iyi diyen arkadaşların demek ki geliri çok iyidir de ondan. Şimdi yo yo şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Senin gelirin giderine yetiyor mu abi?
Bir insan emekliyse 11 bin lira maaş alıyorsa bugün ev kiraları 8 bin 500 9 bin lira 10 bin liraysa nasıl geçinecek abim? Nasıl iyi bu ekonomi?
Niye bu duruma geldik abi?
Vallahi bilemiyorum onu. E, yani baştaklara söylemek lazım abi.
Oy verdik mi daha önce?
İlla ki şimdiye kadar verdik.
Pişmanlık?
Ya verdik artık bu saatten sonra yapılacak bir şey.
Nasıl ekonomi? Ekonomi nasıl?
Nasıl abi?
Ekonomi iyi ya.
İyi mi?
İyi ne?
E, para yok diyorlar.
Kim?
Buradaki herkes.
Herkes yok diyor. Var ya. Var para var var.
Var mı? Sende var mı abi para?
İdare edeni 10 bin lira maaş alıyor.
10 bin lira maaş.
He.
Yeter mi abi 10 bin?
E şükür elhamdülillah.
Yetmiyor diyorlar, kiralar falan var diyorlar.
Yetiyor. Kira yok Allah'a şükür de yetiyor.
Allah Allah. İyi izliyorsun yani.
Hı?
Daha önce oy verdik mi?
Nasıl?
Daha önce oy verdik mi? Oy oy.
Verdik tabii canım.
Pişmanlık var mı?
Niye?
Yok mu?
Niye niye yani? Niye pişman?
Yani çoğu pişman ya, iyi değil diyorlar ya.
Yok ya yalan o.
Yalan mı?
Yalan. Niye pişman olsun ya?
Durum biraz kötü ya o yüzden ya. Ekonomi biraz kötü ya.
Yok ekonomide.
Nasıl kötü?
ya.
Yani alım gücü düşük ya abi o yüzden.
Niye elhamdülillah her şeyi alıyoruz bak.
Vallahi iyi abi.
Şimdi arkadaşlar bak kamerayı şöyle bir çevirir misiniz bir zahmet? Her tarafı şöyle bir gezer misiniz?
Orayı genişten çeker abi her zaman.
Geçi çekiyor değil mi? Hani para yok millette nasıl para yok ya?
Millet alışverişte ya.
Maşallah Allah daha çok versin.
Yok, hep de pazar günü var.
Ben asgari ücretle çalışan bir işçiyim bak mesela.
Evet. Abi sigara gözükmesin biraz şöyle arka.
Ama elha elhamdülillah diyeceğiz. Şükür diyeceğiz.
Şükür eksikliği var ya.
Şükür eksikliği var. Var olan bir şeyi bir daha almayacağız.
Satanda da var, alanda da şükür
Alanda da.
Aynen.
eksikliği var.
Tasarruf her zaman için iyidir.
Sağ olasın abi hakkınızı helal edin.
İsraf haram. Hadi Allah'a emanet kolay gelsin.
Görüşürüz. Abi görüşürüz.
Şimdi ben 6 sene önce 400 lira emekli oldum.
Evet.
400 lira.
Evet.
E o gün şükür ediyordum bugün 10 bin lira.
İyi mi 10 bin lira?
Kötü mü?
İyi ben sana sorarım ha.
Yetiyor, yetiyor ya Allah'a şükür.
Sen öyle diyorsan öyledir.
Öyle olsun. Hadi, hadi kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Görüşürüz.